Elektrik faturalarında yeni tarife döneminin başlayacağı tarih belli oldu. bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren geçerli olacak uygulamayla yıllık tüketimi beş bin kilowatt saat olan tüketiciler devlet sübvansiyonundan yararlanamayacak. Camiler, cemevleri, ibadethaneler, dernekler, afat geçici barınma merkezleri, şehit aileleri ve muharip malul gaziler de düzenlemenin dışında tutulacak. Tarımsal faaliyetler grubunda son kaynak limiti değiştirilmedi. Tarımsal faaliyetteki herhangi bir tüketici bu düzenlemeden etkilenmeyecek. Mesken abonelerinin sayısı kırk milyon civarında. Tüketimi yüksek olan yaklaşık bir nokta iki milyon mesken abonesi var. Bu durumda tüm mesken abonelerinin sadece yüzde üçü bu düzenlemeden etkilenecek. Sanayi tüketicileri ve kamu ve özel hizmetler sektörüyle diğer abone grubunda bulunan tüketiciler için limit yıllık on beş bin kilowatt saat olarak belirlendi. Bu limite göre sanayi abone grubunda yaklaşık yirmi bin, kamu özel diğer grubunda yaklaşık beş yüz altmış beş bin yeni tüketicinin limit üstünde kalacağı öngörülüyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, yüksek elektrik tüketen mesken aboneleri için sübvansiyonlu fiyatların kaldırılacağını ve bu abonelerin Şubat ayından itibaren elektriği gerçek maliyeti üzerinden ödeyeceğini açıklamıştı. Aylık dört yüz on yedi kilowatt saatin üzerindeki tüketim için faturalara gerçek maliyetleri yansıtılacak. Düzenlemeden bir nokta iki milyon mesken abonesi etkilenecek. Düzenlemeyle sınırı aşan abonelerin faturalarının iki katına çıkabileceği belirtiliyor.